Efendim, Türk ve dünya mutfağının seçkin lezzetlerini keşfetmek, yaratıcılıklarını ve becerilerini ortaya koymak için yarıştılar. Antalya Manavgat'ta ikincisi düzenlenen GastroErasmus iki bin yirmi beş Yemek Yarışması yerli ve yabancı aşçı adaylarını buluşturdu. Şefler birbirinden güzel yemekleriyle dereceye girmeye çalıştı.
on dört ülkeden yüz kırk altı öğrenci yarıştı. Geleceğin şefleri hünerlerini sergiledi. Antalya'nın Manavgat ilçesinde düzenlenen GastroErasmus iki bin yirmi beş Yemek Yarışması şef adaylarını bir araya getirdi.
Öğrenciler hem bireysel hem de takım kategorilerinde yarıştı. Her bir yemek için kırk beş dakika süre tanındı. Jüri üyeleri öğrencilerin hünerlerini doğru malzeme kullanımı, görsellik, lezzet ve hijyen kriterlerinde değerlendirdi.
Öğrencilerimiz e, yarın Avrupa'ya gidip de çalışmak istedikleri zaman en azından onların yemek kültürlerini, yemek sunum kültürlerini, bütün bu kültürlerinden bilgi sahibi olarak buradan gidecekler.
Usta şefler lezzeti ve görseliyle birbirinden iddialı olan tabaklara puan vermekte zorlandı.
Gastronomi tüm dünyada e, neredeyse birinci sıraya yerleşmeye başladı. Yani bizde de tabii ki geri kalmıyoruz. Son on on beş yılda Türkiye gastronomi olarak gerçekten devrim atladı.
Türk ve yabancı uyruklu öğrenciler farklı mutfaklara ait lezzetleri öğrenme imkanı elde etti.
Geçen sene aynı zamanda Hırvatistan'a gittim staj yapmaya. Hem Hırvat mutfağını hem de Meksika mutfağını e, öğrenme fırsatım oldu.
I'm here because uh, we
Burada olmamızın sebebi ekibimle birlikte yemek yapmayı seviyor olmamız. Yemeklerle oynamayı, yeni tatlar denemeyi ve farklı deneyimler keşfetmeyi seviyoruz.
Yarışmada dereceye giren öğrenciler uluslararası geçerliliği olan sertifikayla ödüllendirilecek.